Her şey istediğiniz gibi Umut Bey. Verdiğiniz zarf çok etkili oldu. Umut Bey. Celal korktu.
Umut Bey. Korksun. Daha çok korkacak o.
Merakımı mazur gör. Ne yazıyordu o zarfta?
E orası da bana kalsın.
Umut Bey her ne yaptıysa işimize yaradı. Bizim için önemli olan da bu. Onunla yaptığımız anlaşmanın tek maddesi de buydu. Soru sormak yok.
Haklısınız Leyla Hanım.
Kim şimdi bu kadın? Bu avukat. Bu kadın kim bunlar ya? Neye bakıyor lan bu kadın? Hassiktir. Hassiktir.
Celal'i bitirecek adamı bulduk galiba Leyla Hanım.
Nerede şimdi?
Dışarıda bizi gözlüyor. Peşime takıp buraya kadar getirdim. İstediğiniz gibi.
E içeri alalım o zaman. Tam zamanıdır.
Emredersiniz.
Vay vay vay. Geç içeri.
Hoş geldin. Sana sadece şunu söyleyeceğim.
Söyleyecek bir şey yok. Yolun sonuna geldiniz.
Belki de yolun başındayızdır. O kadar emin olma.
Ne demek istiyorsun?
Ben sustukça yaşayacaksınız evlatlarım. Tanıdık geldi değil mi?
S- sen nereden biliyorsun bunu?
Seninle konuşacak çok şeyimiz var.
Kimsin sen?
Köstenceli'nin karısıyım. Hani sana kardeşinin fotoğraflarını gönderen Ömer vardı ya.
Evet.
Onun da ablasıyım. Hikayeni biliyorum. Dediğim gibi. Seninle konuşacak çok şeyimiz var. İndir şimdi o silahı.
Anlatın.
Celal'in ölmesini istiyorum. Kocamın ve kardeşimin intikamını alacağım. Senin de kardeşini bulmak istediğini biliyorum. Gel işbirliği yapalım.
Umut hakkında ne biliyorsun?
Bildiğim küçükken Celal tarafından kaçırıldı. Gel birlikte hareket edelim, elinden her şeyi alalım. Böylece sen kardeşine kavuş, ben de intikamımı alayım.
Bilemedim şimdi.
Buraya kadar beni takip ettiğini sandın. Aslında seni buraya getiren biziz. İstesek daha farklı olurdu.
Abisi, kardeşini bulmak istemiyor musun yoksa?
Ne diyorsun sen? İstemez miyim? Tamam, anlaştık. Ama her şey benim dediğim gibi olacak.
Kabul.
Bir patron efsanesi yaratacağız. Olmayan birini. Patronun ismi de Umut olacak.
Anlaştık Umut Bey.
Bir planın var mı?
Seni bulduğumu Celal'e söyleyeceğim avukat. Celal'le birlikte sonra senin bürona geleceğiz. Sen hiçbir şeyden korkmayan bir adammış gibi davranacaksın.
Celal o dakika beni öldürür.
Kılına bile dokunamayacak. Sana ailesiyle ilgili öyle bilgiler vereceğim ki... Karısı Yeşim'in, oğlu Mustafa'nın, avukatı Meleğin o gün nerede olduğunu Celal'e tek tek söyleyeceksin.
Güzel.
Celal için tek önemli şey ailesidir. Kedinin fareyle oynadığı gibi oynayacağız onunla.
Çok güzel.
Leyla Hanım, bu iş olacak galiba.
Ama şartım var.
Neymiş?
Soru sormayacağız ve Celal'in ailesine dokunmayacağız. Tek şartım bu.
Kabul. Umut Bey.
O zaman oyun başlasın.
Şimdi ne yapıyoruz Umut Bey?
Öldürücü darbeyi vuracağız. Hazırlıklar tamam mı avukat?
Evet. İstediğiniz her şeyi yaptım.
Güzel.